Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün güne enerjik bir giriş yapıyorum ve videoyu da enerjik bir e, şekilde başlamak istiyorum. Bugün arkadaşlar videomuzda başlıktan da anlayacağınız üzere bayram temizliği yapıyoruz. E, bayrama daha kaç gün var? Bugün arkadaşlar cumartesi. Ben bugün sanırım yirmi dördüncü günü e, oluyor. <laughs> Öyle. Ben dedim hemen bugünden temizliğimi yapayım, bitireyim. Sonrasında da ya pazartesi günü ya da salı günü falan artık bayram tatlımı yapmayı düşünüyorum. O zaman da zaten sizlerle paylaşırım. E, biliyorsunuz ben zaten her gün derinden temizlik yapıyorum ama e, yine de bayram temizliği varken e, bunu <laughs> kaçırmamak lazım. E, şimdi arkadaşlar güneşlikleri çıkardım. E, şu anda makinede yıkanıyorlar. Daha sonra da şu tüllerimi atacağım, yıkanacaklar. E, ondan sonra temizliğime başlayacağım. Şimdi öncelikle toparlamadan başlayacağım. Koltuk örtülerini yıkar mıyım yıkamaz mıyım bilmiyorum. Ama yine de bir yıkayayım en iyisi. Güzel temiz koksunlar istiyorum. Güzelce bir temizlik yapacağım arkadaşlar. Cam konusunda da kararsızım. Bir üzerinden geçerim belki. Çünkü her gün yağmur yağıyor. Ee, ve camları batırmış durumda. Dediğim gibi yine silmiştim. Yine battılar. E, havada bir açıyor bir kapatıyor. Zaten paylaşıyorum sizinle arada. Ee, böyle belki içeriden de silebilirim. Sadece böyle ön kısımları falan da silebilirim. Bakacağız artık duruma göre. Ee, şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan hemen bayram temizliğine başlamak istiyorum. Hadi gelin siz de bana eşlik edin. Arkadaşlar ben şu e, örtüleri ve kırlent kılıflarını yıkamaya karar verdim. Ee, yani çok kirli değiller. Anneciğim. Ah ah, çocuklarla temizlik yapmak da gerçekten <laughs> çok zor. Ee, çok kirli değiller ama yine de yıkayacağım arkadaşlar. Hemen şu kılıfları falan sökeyim. Bakın geldi.
Ben dedim şöyle camların bir tozunu alayım. Yine biliyorum batacak ama yine de bir içim rahat etsin. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar <laughs> göstereyim size. Şöyle şurada arkadaşlar kovama e, su doldurdum. İçine de birazcık şöyle şampuan ekledim. Çok azıcık şampuan ekledim ki böyle camlar e, parlasın. Zaten içerisinde cam bezi var. E, hani e, yıkadıktan sonra tekrar kurulamaya gerek kalmıyor ama yine de bir <laughs> tane de bez getirdim. Hani ne olur ne olmaz su izi falan kalmasın diye. Hemen hızlıca arkadaşlar. Ay nefes nefese kaldım sadece bir toparlamayla. Neyse hemen camların bir tozunu aldım. Sonra şu peteği falan sileceğim. E, etrafı sileceğim. Süpüreceğim. Koltukları da süpüreceğim. Yerleri süpüreceğim. Daha sonrasında da yerleri viladalayacağım. Ve e, görüyorsunuz zaten. Güneşlikler çıkmak üzere e, makineden. Tülleri atacağım. <laughs> Ondan sonra da e, salon işini bitirmiş olacağım. İşler böyle e, ilerleyecek. Size bir özet geçmiş olayım. Şimdi arkadaşlar hızlıca yapmam lazım. Eslem Sare ve Ebrahim'le de uyumuyorlar. Görüyorsunuz. Göstereyim size. Bakın arkadaşlar bunlar <laughs> çocuklar da yanımda oturuyorlar. E, beni izleyeceklermiş. Öyle. Ben hemen çabucak şöyle kameranın açısını <laughs> çok değiştirdim ya. Neyse hemen camları halletmeye başlayalım.
Yani ben camı silerken havanın bozuk olmasına ne demeli? Yağdı yağacak. Yani silmesem mi acaba, vaz mı geçsem diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Yine de bir tozunu alayım arkadaşlar. Diğer tarafı da sileyim. Olmadı diğer <laughs> odaların camını falan silmeyeceğim.
Temizliğimi hallettim, yani çoğunluğunu hallettim. E, perdelerim, tüllerim de hepsi yıkandılar. Onun dışında arkadaşlar Eslem Sare'yi uyuttum. Uyutmadan önce şurada arkada <laughs> görüyorsunuz çocukların yemeklerini falan yedirdim. Eslem Sare e, sabah erkenden uyanmıştı ve uyumamıştı. Ben de şimdi onu uyuttum. En azından dedim e, şöyle bir, bir buçuk saat kadar da yatsa e, onun için iyidir diye düşündüm. E, şimdi arkadaşlar geldim yemek hazırlığına. İftara e, şöyle bir buçuk saat falan var. Yemek hazırlığına başlayacağım. Ondan sonra mutfağım biraz dağınık. Bu arada mutfak demişken e, mutfak dolaplarının böyle dış kısmını tekrar bir üstten geçmek istiyorum. O kısmı da artık çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Bakacağım artık. E, Bir tek oralar kaldı. Onun dışında zaten hani evi süpürdüm ama arkadaşlar bayrama daha <laughs> olduğu için, daha zaman olduğu için ev yine mutlaka süpürülür ve viladalanır diye düşünüyorum. Ama en büyük işler arkadaşlar camları sildim. Silip silmemek arasında kararsız kaldım. Ben camları <laughs> silerken bir böyle hava kapandı, bir açtı falan. Şu anda çok şükür e, güneşli bir e, şekilde devam etti. E, şu anda da hala güneş var ve e, evin ortası gerçekten mükemmel güneş alıyor. Şimdi arkadaşlar yemek olarak da bakın Eslem Sare'yi uyutmadan önce şöyle robottan e, et geçirdim. Ondan sonra soğan, bir tane soğan, bir tane de biber robottan geçirdim. Şimdi arkadaşlar onları e, anne köftesi yapacağım. Yanına da e, salçalı bulgur pilavı yapmak istiyorum. Bugünün menüsü de böyle olacak. Pa-, e, bu arada patates de kızartabilirim hani köftenin yanına. Bakacağız artık. E, sizinle de menümü paylaşmış oldum. <laughs> Gerçekten çok yoruldum ve çok susadım. E, yani oruçlu olunca gerçekten temizlik yapmak çok çok zor. Normal şartlarda olsa temizliğin üzerine e, oturur bir fincan kahve içeriz ama yapacak bir şey yok. E, sağlık olsun, zaten bayrama burada az kaldı. Sayılı günlerimiz kaldı. Rabbim sağlıkla, hayırlısıyla kavuşmayı nasip eylesin. Şimdi arkadaşlar ben de fazla uzatmayayım. Hemen köftemin yapımına başlayayım istiyorum.
Ben çamaşırları katladım. Ondan sonra çay demledim. Şimdi geldim artık size veda edeceğim. <laughs> Veda ederken de şunlarla veda edeyim istedim. Bakın arkadaşlar, size dedim ki temizliğe başlarken e, yastık kılıflarını işte e, koltuk örtülerini falan yıkasam mı yıkamasam mı diye. Sonra dedim neyse yıkayayım e, diye söylemiştim. Bakın arkadaşlar kurudular, vallahi mis gibi oldular. Şimdi dedim e, onları da böyle yastık kılıflarına takayım. Yani bütün temizliğimi e, genel anlamıyla bitirmiş oldum. Sadece dediğim gibi mutfak dolaplarım kaldı. Onların da kapaklarını e, silerim bir ara. Artık video çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Ama bu video böyle tek başına bir bayram temizliği videosu olacak. E, artık arkadaşlar bu videomu da burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalımıza abone olup bir beğeni bir yorumla da desteklerseniz çok mutlu edersiniz bizi. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.